Ne o? Bugün de güneşlenmeye mi karar verdin?
Güneşimi kapatıyorsun Hasan.
Bugünkü müsabakadan ümidi yok galiba. Boşuna antrenman yapmak istemiyor anlaşılan.
İstersen öncesinde yarışabiliriz.
Olur.
3, 2, 1, başla! Nasıldım ama? <laughs>
Siz ikiniz hemen yanıma gelin.
Belki bir dahaki sefere.
Artık yarışları hileyle mi kazanıyorsunuz siz? Hasan engellemeseydi Alperen kazanacaktı. Bir sporcu ahlakıyla anılmalı. Her ne olursa olsun hakkınızla kazanıp hakkınızla kaybedeceksiniz.
Özür dilerim hocam.